Peru'nun güneyindeki kurak ve ıssız Nazca Platosu. Burası, dünyanın en kuru yerlerinden biridir. Binlerce yıldır toprağa kazınmış devasa bir sırrı saklar. Yüzlerce kilometre kareye yayılan devasa geometrik şekiller. Kilometrelerce uzunluktaki gizemli, düz çizgiler. Ve sadece gökyüzünden bakıldığında görülebilen dev hayvan figürleri. Bir örümcek, bir maymun, bir sinek kuşu. Yaklaşık iki bin yıl önce Nazca halkı bu devasa jeoglifleri neden yaptı? Ve daha da önemlisi, eğer bunları yapanlar kendileri göremiyorsa, kimin görmesi için çizdiler? Nazca çizgilerinin varlığı, bin dokuz yüz yirmilerde ticari uçuşlar başlayana kadar modern dünya tarafından bilinmiyordu. Pilotlar, çölün ortasında, bazıları üç yüz metreyi aşan devasa çizimler gördüklerini rapor ettiğinde, kimse onlara inanmak istemedi. Çünkü bu çizimler tek bir anlama geliyordu. Antik Nazca kültürü henüz uçağın icadından binlerce yıl önce gökyüzünden bakılacak bir şeyin hesabını yapmıştı. Peki ama nasıl? Bu devasa figürleri basit aletlerle ve yerden bakarak bu kadar kusursuz bir oranda nasıl çizebildiler? Bu, basit bir matematik hesabından daha fazlasını gerektiriyordu. Bazı araştırmacılar, Nazca halkının ilkel sıcak hava balonları kullanarak çizimleri havadan yönlendirmiş olabileceğini iddia etti. Ancak bu teoriyi destekleyecek somut bir arkeolojik kanıt bulunamadı. Ve işte tam bu noktada en kışkırtıcı teori devreye giriyor. Eğer Nazca halkı bu çizimleri görmek için yükselemiyorsa, belki de bu çizimler zaten yüksekte olanlar içindi. Tanrıların Arabaları kitabıyla ünlü gibi teorisyenler, Nazca'yı antik astronot teorisinin en güçlü kanıtı olarak sundu.
Erich von Däniken.
Ona göre bu devasa geometrik şekiller ve kilometrelerce uzanan düz çizgiler aslında uzaylı gemileri için bir iniş pisti, bir havaalanıydı. Çöldeki dev hayvan figürleri maymun, örümcek, kertenkele. Gökyüzünden gelen tanrılara bir karşılama mesajı veya bir navigasyon işareti miydi? Tepelerden birine kazınmış, astronot olarak bilinen o garip insansı figür, gerçekten de miğfer takan bir ziyaretçiyi mi tasvir ediyordu? Ancak bilim dünyası bu pist teorisine şüpheyle yaklaşıyor. Çünkü bu çizgilerin çizildiği yumuşak çöl toprağı, bir uzay gemisinin iniş ağırlığını ve itiş gücünü kaldırabilecek bir yapıda değil. Peki eğer bir havaalanı değilse neydi?
Modern arkeologlar cevabın gökyüzünde ama farklı bir şekilde yattığına inanıyor. Bazı çizgiler ve figürler belirli takım yıldızlarıyla ve gün dönümü tarihleriyle solstis hizalanıyor. Bu, Nazca'nın devasa bir astronomik takvim, tarım ve ekim zamanlarını belirlemek için kullanılan göksel bir saat olabileceğini gösteriyor. Daha da ilginç bir teori ise bunun su ritüelleriyle ilgili olduğu. Bu kurak topraklarda yaşayan Nazcalılar için su hayattı. Bu çizgilerin yağmur ve su getirmesi için tanrılara yapılan devasa dualar, kutsal yürüyüş yolları, labirentler olduğuna inanılıyor. Yani bu çizimler uzaylılar için bir pist değil, tanrıları yeryüzüne davet, gökyüzünün dikkatini çekmek için yapılmış dev bir ayin alanıydı. Nazca halkı yok oldu ama mesajları hala toprağa kazılı. Ve biz yirmi birinci yüzyılda hala o mesajı tam olarak çözmeye çalışıyoruz. Belki de cevap sandığımızdan çok daha basittir. Belki de sadece unutulmak istemediler. Bu keşifler hakkındaki düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni bir gizemde buluşmak üzere, izlediğiniz için teşekkürler.